Hakan'ın tavrı karşısında kadın çekip gidecek diye ödüm koptu.
Ya durup dururken nasıl hale gelebildi? Yani nasıl böyle değişebildi?
Ben de anlamadım.
Yani böyle ay.
Hele bana dışarıda yaptıklarını görecektin. Kesinlikle Hakan'a benzeyen başka birisi gelmiş zannederdin.
Toplantınız bitti mi?
Gel gel.
Hakan Bey ne olmuş öyle ya?
Hı.
Uf, vallahi şimdi biz de onu konuşuyorduk. Yani biz de anlayamadık.
Simge peki gördün mü?
Evet.
Şu anda nerede biliyor musunuz?
Nerede?
Nerede?
At yarışı oynamaya gitti.
Ne?
Ya?
Ama Hakan at yarışını hiç sevmez. Üstelik oynamayı da bilmez ki.
Ben de öyle sanıyordum.
O değil mi acaba ya? Ha? Aa.
Hakan, sen misin abicim?
Yok baban. Benim tabii ki, kim olacak?
Ne olmuş sana böyle ya?
Biraz façamı düzelttim o kadar. Ne var? Beğenemediysen küçük kızını almazsın, olur biter.
İyi de neden kendini bu kadar değiştirdin anlamadım ki.
Fazla hanım evladı gibiydim. Çakozladın mı mevzuyu kardeşim? Doğru mu?
Doğru.
Benden sana bir dost tavsiyesi. Sen de biraz üstünü başını düzelt. Çok kıl kuyruk görünüyorsun.
Yok canım. Ben halimden çok memnunum. Sen kendi haline bak.
Volkan, böyle dik dik konuşma benimle. Alırım façanı aşağı ona göre. Doğru mu?
Doğru. Hakan, yani seni tanımakta zorlanıyorum ha.
Neden? Ben kendimi böyle çok iyi hissediyorum. Delikanlı gibi. Anlarsın ya. Bu metroseksüel ayakları falan bize göre değilmiş. Ben bunu anladım.
Hakan. Ay! Ay bu ne hal ya?
Ne bağırıyor ya? Ne varmış halimde ya?
Ay!
Gülüm.
Ay inanamıyorum Hakan ya. Ne yaptın kendine böyle?
Ne o?
Ay!
Beğenemedin mi gülüm?
Hakan sen kendinde misin ya?
Yeter ama be. Hepiniz aynı soruyu soruyorsunuz. Kendimdeyim tabii. Bundan sonra böyle. Yerseniz. Eski resimlere baktım. Daldım bir cigara yaktım. Resmine bir mermi çaktım. Gelmezsen gelme.
Aa!
Vay Cabbar abim benim. Hoş gelmişsin ya. Gel şöyle. Özlemişim seni. Merhaba. Vay vay vay. Vallahi ekmek musaf çarpsın. Az önce bizim Cabbar abimiz ne yapıyor diye aklımdan geçirdim. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Geçiyordum, bir uğrayayım dedim.
Çok iyi etmişsin. Çok iyi etmişsin. Hı.
Bak Cabbar abi. Rahmetli eniştem aynen şöyle atardı şu zarları. Aha pencüse. Severler güzeli gencise. Bu oyun iki yazar Cabbar abim.
Hakan, sen böyle tavla oynamayı nereden öğrendin?
Ne var ki? Çocuk oyuncağı bu oyun. Doğru mu?
Doğru.
Ay yok yok, kesinlikle buna bir şeyler olmuş.
Çok tuhaf.
Evet.
Bazen içimden ne geliyor biliyor musun Cabbar abi? Yolda giderken böyle sağdan soldan sıkıştıranlar yok mu? Şeytan diyor çek el frenini. İn aşağı. Al levyeyi. Bir güzel ağzını burnunu dümdüz et. Doğru mu?
Yanlış. Hakan sen nasıl böyle konuşabiliyorsun ya?
Hı hı.
Ne var kızım? Benim tersim çok pistir. Psikopata bağladım mı kralını tanımam.
Vallahi Hakan kardeşim, istersen gel bizim minibüs duraklarına takıl. Sana bir minibüs de buluruz. Hayır yani, raconu daha iyi öğrenirsin.
Bak bu iyi fikir. Tuttum bunu.
Yok artık.
Ya ben sizi rahatsız etmeseydim. İşiniz gücünüz vardır.
Bırak Allah'ını seversen Cabbar abi. Yemişim işini. 40 yılın başı gelmişsin. İki lokma bir şey yemeden gönderir miyim ben seni hiç? Volkan, gözüm. Şuradan bize kebap mebap bir şeyler söyle. Ha, kendinize de söyleyin bir şeyler. Hadi. Hadi.
Ay, ay.
Hakan yok mu?
Yok. Neden sordun?
Hiç.
Cabbar abisiyle dağıtmaya gitmiştir.
Cabbar abisi mi?
Of, amma soru soruyorsunuz ya. Ay zaten sinirim tepemde. Minibüsçü Cabbar abisi işte.
İyi de Hakan'ın ne işi olur onunla?
Hakan'ın en yakın arkadaşı o artık.
Yok daha neler. Hakan onunla nasıl anlaşıyor?
Merak etmeyin. Hakan'ın da ondan bir farkı yok artık.
Nasıl yani?
Çünkü tam bir ayı olmuş durumda.
Aa, ay dünyada inanmam.
İyi, geldiğinde kendi gözünüzle görünce inanırsınız o zaman.
Bir şey anladımsa Arap olayım. Hadi çocuklar sofraya.
Babama ne olmuş Makbuş?
Ne bileyim evladım, anlamadım ki. Hadi geçin bari.
Saat kaç oldu hala ortalarda yok. Ay bir insan nasıl böyle birdenbire 180 derece değişebilir ben anlamıyorum yani. Of.
Hayırdır Emre?
Özge Hanım su istedi. Biliyorum. Size çok garip geliyor ama ne olursa olsun centilmenlerden bırakmamam gerek. En azından yarına kadar.
Simge'nin söylediklerine çok takıldım. Ne demek istedi acaba?
Vallahi ben de anlamadım.
Hakan'a ne olduğunu çok merak ediyorum. Bir an önce gelse de öğrensek.